Ayıyız biz. Aa, minik şeyleri öldürdün ya. Daha kaldı mı kalmadı. Tamam güzel. Bunları halletmiş oldun. Aha vur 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 dönmüş. Aşağı gider diye düşünmüştüm. Gençler bir adet çıkartmamız burada. Boss boss geliyoruz. Atla, can da al bir tane bak. Bir can da al. Abi yetiş şuna ya.
Ya vuruyorum vuruyorum.
Abi çıldırıyorum şurada ya.
<laughs>
<laughs> Allah Allah. Alp Sanat'a hoş geldiniz. Yeniden sizlerle beraberiz. Muhammed Alp'le beraber çok istediğiniz Süper Ayı bölümlerinden birine başlayacağız şimdi. Nereye oynayacağız oğlum?
Baba bir şey daha vardı göster.
Ne, ha, göster hadi göster. Aman gösteresim var bugün. Göster oğlum. Göster. Ne?
Şunu zıplıyoruz ya.
Evet.
Bir şey olsun.
Ha. Ha şey birkaç tane mi oraya çıkıyor şey?
Bir daha şöyle. Şey aynen öyle de onu göstermeyeceğim.
Ha, dümdüz mü yapıyorsun? Ha.
Rengarenk oluyor.
Ha, gökkuşağı gibi oluyor değil mi?
Onu göstermeyeceğim.
Neyi göstereceğim?
Göstereyim mi?
Göster.
Zıplıyorum.
Evet.
Bam. Görüyor musun? Yuvarlağı.
Evet. Ha, yuvarlak yaptı orada.
Yuvarlak var. Bak.
Güzelmiş.
Bav. Görüyor musun?
Beğendik. Görüyorum oğlum.
Ya.
Aman Allah'ım görüyorum.
Görüyorum. Görüyorum.
Evet sevgili gençler, daha önceki bölümümüzde Muhammed abiyle beraber Kaplumbağa köyünü oynamıştık. Kar Vadisi'ne girmiştik.
Kaplumbağa köyünden çıktı yola.
Çıktı yola, dostlarla konuştu sonra sonra. Evet devam edelim. Şimdi koca eve giriyoruz Muhammed Alp'le. Bakalım koca evde sekiz tane ayımız, üç tane sticker'ımız var. Böyle değişik değişik olaylar var koca evde. Bakalım girelim ve görelim. Bu arada kanalımıza abone olup videoyu izlemeye öyle başlarsanız seviniriz. Videoyu da like atmayı unutmayın sevgili gençler. Altınlarla da alacağımız bir ayı olduğu için altınları toplamak da bizim için önemli.
Var mı?
Hı hı.
Burada da mı var?
Her bölümde bir tane yüz yetmiş beş altından toplayacağımız birisi var.
Baba bunlar her zamanki gibi biliyorsun sen de. Bak buraya toplanıyor ya bazıları.
Hı. Evet.
Buradan ayırıyorsun. Bekliyor.
Sonra geliyorlar mı?
Bekle azıcık.
Geri oraya gelecekler mi? Yok gittiler.
Bekle.
<laughs> Durmuyorlar, gidiyorlar oğlum.
Hayır şimdi bak.
Hı.
Geri çekmeye çalışıyorum. Gene hızlanmaya başlıyor.
Hı.
Geri itiyorum. Gene ileri gidiyor. Geri itiyorum. Bu rüzgar falan mı var?
Onların gideceği yer var gibi yani sanki.
Rüzgar falan mı var?
Onlar bir yere gitmeye odaklanmış gibi.
Ha bak şimdi burada göster.
Bu sefer oradan attığında hep oraya gidecekler değil mi? Bak.
Ha, aynen bak şimdi.
Hı hı. Bak şimdi kovala. Bak oraya geri dönecekler. Dönecekler.
Şu dönüyor.
Dönmediler ya.
Döndü, gördün mü?
Ha, oraya doğru gidiyorlar hepsi, dibe doğru.
Ha işte köşeden ayırayım bir.
Bunları öyle kodlamışlar. Hepsi bir yere doğru aksın diye muhtemelen.
Aynen bak bunlar bile bunlar bile geliyor.
Çıktıkça oraya doğru akıyorlar. Hmm, vallahi sıraya girdiler asker gibi ha. Topla bakalım altınlarımızı. Evet buradaki altınlarımızı.
Can.
Şuradan şimdi buradaki oyunla kurtaracağımız bir ayımız var. Yukarıya daha sonra çıkarsın. Önce aşağıdaki ayılarımızı kurtaralım.
Tamam şimdi şey yapacağım.
Çıkma. Yukarıya çıkma hiç. Heh.
Çıkmayacağım, altın alıyorum.
Tamam, orayı zaten çıkacaksın yavrum ya.
Geri ineceğim.
Boş ver onu. Gel şöyle. Heh. Şimdi burada kurtaracağımız ayı var. Önce buradakini kurtaralım. Çıkalım yukarıya. Burada biliyorsun ne geliyordu başımıza.
Altın alayım azıcık.
Alttakileri de alabilirsin. Canı da azaldı bu arada. Heh, tamam. Canı da toparla yani. Bir yerden çıkıyordu can. Oradan çıkan canları falan da al yani. Evet Muhammed Alp inşallah güzel oynayacak diye düşünüyorum arkadaşlar.
Şu camdan mı?
Hı, evet oradan. Orada al. Ha. Şimdi yukarıya çıkıver oğlum.
Yukarıda bakalım. Şimdi burada bir ya şeyler çıkıyor.
Selamun aleyküm.
Pat! Aynen. Karşıya zıpla. Altına alarak zıplayacaksın. Ha? Ha? Zıpla güzel. Dur orada. Şimdi press başlatacağız, oyunumuzu başlatıyoruz. Buradaki ayıcığımızı kurtarmak için bu oyunu oynayacağız gençler, biliyorsunuz. Kolay bir oyun. Bakalım Muhammed Alp kolaylıkla halledebilecek mi? Şimdi izliyoruz. Evet. Çok biliyorum edasıyla oynarsa tabii ki halledemez. Ama her zaman yeni bilgilere açığım edasıyla oynarsa halledebilir. Bir kere öldü. Orada ölmen buradaki cana şey yapmıyor değil mi?
Sonsuz canımız var.
Müdahale etmiyor.
Yok ya.
<laughs> Aynen.
Sonsuz canımız var burada.
Yaklaştır. Heh, şimdi in aşağıya. Tamam. Şimdi bekle. Şimdi geç. Giderken. Bak şimdi gidiyor. Ha, tamam budur. Devam. Devam ediyoruz. Az daha. Şimdi bekle. Gider şimdi. Ha, tamam. Yukarıya çıkıver. Güzelce. Tamam, süpersin. Dön bakalım arayı, ayıcığımızı. Orada ayı var herhalde. Onu kurtar. Ve you win dedi. Kazandın dedi. Geç bakalım, anahtarı al. Güzel. Anahtarımızın birini aldık. Bir ayıcığımızı buradan.
Bebek bu ya.
Bebek ayıcığımızı kurtarıyoruz. Sürdür diyoruz gençler.
Onu nasıl hapsetmeye cüret ederler?
Nasıl yaparlar böyle bir şeyi?
Döveceğim bunları.
Nasıl yaparlar? Dur bakalım şimdi. Bekle bir de. Şimdi sıradaki ayıya doğru gidelim. Dön. Şimdi buradan altınları toplaya toplaya karşıya. Hop. Hop güzel. Bak bu taraftan atla ki altınları toplamış ol. Bir yandan da altın lazım bize. Çünkü ayıları kurtarmak, bir ayıyı kurtarmak için altın gerekiyor. Evet, akvaryumdaki altınlarımız da var. Şöyle. Akvaryumda da yüzmek eğlenceli oluyor ya.
Hoppa.
Aynen.
Baba, baba.
Aa şeyle duruyor. Aa güzel. Bak ya işte bu.
Nay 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 nay.
<laughs> Bu iyiymiş be. Değil mi?
Nay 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 nay. Birisinin evi olduğunu düşünsene. Eve geliyor bir anda bebek, küçük bir ay, minyatür bir ayı akvaryumunda kaykay sürüyor.
Evet. Akvaryumda. Orası balıkların evi zaten. Orada da ama kuş var içinde sanki oğlum. Nasıl bir balık o ya? Gördün mü?
Nerede?
Bak şimdi içeride bir şey var. Balık. Aa o şey.
Bizim petimiz o.
<laughs> Bizim petimizmiş. Ben de diyorum bu ne ya? İçeriye balık koysunlar buraya. Güncelleme istiyoruz. İçeriye balık istiyoruz. Aç bakalım. Ha, kapıyı açtık. Şimdi buradaki altınlarımızı da ala ala gidelim. Ha. Zıpla.
Direkt atlayacağım ben.
Aynen. O dolaba doğru zıpla. Dolabın içine gir. Hop. Yes. Güzel.
Zıpla dedin, her türlü zıpla.
Çok iyi.
Ama ben en alttan başlayacağım.
Aynen öyle doğru. Sen düz zıpladın. Güzel. Alttan başla. Güzel balıklar da burada. Çıtır çıtır yenilecek yemeğe hazır balıklar. Heh.
Biz de ayıyız.
Biz de ayıyız. Tabii balık çok seviyoruz.
Burada mor bal var.
Burada mor bal var. Doğru.
Ne alaka, bu doktor evi değil mi?
Bak ne yazıyor? Since iki bin on altı. iki bin on altıda demek ki bu oyun çıkmış oğlum. Hı? Haydi bakalım yukarıya doğru zıplayalım tekrar. Hop güzel.
Süt içeceğim.
Hayır içme.
Niye?
<laughs> Bal ve süt var dolapta.
Ben ayı.
Dolapta sütten ve baldan bir de balıktan başka bir şey yok herhalde. Bir de peynir vardı. Yani dolaptaki her şey çok iyi.
Mor bal var.
Faydalı şeyler. <laughs> Çok güzel.
Mor bal da mı?
Süt yiyor için gençler. Balık yiyin, peynir yiyin, bal yiyin. Heh. Bunu da mesajını verelim. Bunlar hep faydalı şeyler.
E baba mor bal da var.
Mor bal yemeyin.
<laughs> Kestane balı yiyin. Kestane balının şehri Gökçebey'den herkese selamlar. Şimdi anahtarımız burada. Bunu alıp aşağıya fırına indireceğiz gençler.
Hemen arkadaşlar atlayamak isteyenler.
Fırında bunu te fırınlıyoruz bir güzel eritiyoruz. Heh, oraya hop yes.
Uy.
Beraber içine giriyoruz onunla beraber.
Hoppa.
Girdik. Anahtar bir anda sırtımızda beliriyor. Evet, şimdi bu ayının yerini de gösteriyor bize. Bu ayı neredeymiş? Okun olduğu yerdeymiş. Nereye gitti? Nereden atladın? Şuradan çıkılıyordu oradan.
Yukarıda.
İkinci ayımız da burada gençler. Kaldı altı ayımız bu köyde.
Baba bu da bebek.
Evet, bu da bebek. Hep bebekleri zaten bebekler alt katta falan dediydi bebekler. Şimdi karşıya atlayabilirsin az önce dediğin gibi. Çok güzel. Heh, buradan al.
Ocakta yanmayalım.
Ocakta yanma aynen. Şimdi canı da al. Altı canımıza tekrar dönmüş olduk.
Can.
Bu güzel oldu.
Baba buradan buradan da tutunuyor.
Tutunuyor. Evet.
Alt bak şimdi.
Tutunuyor. Musluğu da parlatmışlar. Hı.
Bak şimdi. Buradan da tutunuyor. Bu buradan da tutun.
Buradan tutunuyordu sanki. Heh.
Buradan da tutunuyor.
Oradan da tutunuyor. Oradan zaten orası aynı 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 aynı.
Şu aynı aynı tutunuyor tabii.
Orası aynı. Orası orası tutunuyor. Evet. Tutunabileceği her yerden tutunması güzel. Girme içeriye. Gerek yok. Girme, daha orada değil işimiz. Gel böyle şimdi. Şurada bak arada altınımız var. Onu alabilirsin istersen şimdi.
Cettin deden.
Hop atladık ve burada sıçanlar vardı. <laughs> Kaçıyoruz.
Vudu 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 vudu.
<laughs> Muhammed abi buraya ilk oynadığında çok korkmuştun. Güzeldi ya o bölüm. Ama şimdi hadi heh, diğerini de hallet.
Ağzını burnunu kırıyorum.
Evet, ağzını burnunu kırıyorsun. Şimdi atla bakalım.
Ya Allah, bismillah.
Bir daha gelecek bir tane sanki burada vardı ama neyse gelmedi. Arkalara bak bakayım bir şey var mı? Yok. Bunun üstüne çık bakalım buraların. Bir şey yok. Tamam. Yok bir şey. Okey, yok yok. Güzel.
Çık.
Devam edelim. Şuradaki iki altın da al gözüküyor. Bak orada, orada da sıçan var farkındaysan. Onlar ha ikisi buradaymış.
Siz üstünüze atlayacağım.
Bitirim ikili buradaymış. Heh. Şimdi bir tane buna vur. Ya yere de vursan olur. Yere vursan da olur. Pat diye güzel. Harikasın oğlum.
Baba.
Altınları almadın ya, aldın mı?
Baba ben sıçan oldum.
Tamam, altınları al. Şuradaki altınları. Sıçan olma. Biz ayıyız. Ayıyız.
Ama sıçan gibi atlıyorum.
Ayı kardeşliği için buradayız. Ayıyız biz. Devam. Şimdi gazoz kapağını alıp oradaki bir ayıyı kurtarabiliriz.
Hemen gideyim.
Hemen git bakalım. Şimdi burada da içeride operasyon fena oluyor gençler, biliyorsunuz. Burası birazcık maceralı yani.
Kafanıza atlayacağım.
Çünkü dolu yani. Hop çat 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 çat. O orada da vur hemen. Zıpla bir tane yerinde zıpla. Hop yerinde bir zıpla. Vur yere. Evet güzel. Şimdi zıpla buradan. Ortaya bir zıpla. Ha, aşağıdakileri boş ver. Onlar kalsın. O canı al. Onlar dönüyor duruyor aşağıda zaten. Sen buradan yukarıya doğru yavaşça çık.
Ben onları öldürmeden duramam.
Öldürme be oğlum. Aa, minik şeyleri öldürdün ya. Daha kaldı mı kalmadı. Tamam güzel. Bunları halletmiş oldun. Şimdi yolumuz böyle. Yolumuz buradan gidiyor. Şimdi bu zıpla olacak. Bir tane de burada. Evet çok güzel oğlum. Harika gidiyorsun şu anda.
Eski oynayışıma doğru bu nasıl?
Çok güzel. Evet güzel. Çok iyi. Çok iyi oynuyorsun şu anda. Hop bir tane o da gitti. Aşağı düşmeden tutabilirsin.
Bir şey olmaz.
Gerek yok. Sıkıntı yok. Bir alt raftan tekrar bir üst rafa çıkıyoruz.
Sıkıntı olmaz.
Raflar arası geçişler. Şimdi buradan da kutunun üstünden. Şuradaki kutunun üstünden. O kadar değil oğlum.
Hı.
Şu kutunun üstünden. Burada da, burada da var bir tane. Gelecek sana zıplayacak falan. Heh. Aynen. Tamam alsın bir canı gitti. Aşağı gitti zaten.
Aşağı gitti.
Güle güle. Güle güle yiğidim. Oraya gitmene gerek yok. Peynirin üstünden çıkıyorsun burada da.
E doğru.
Şu mu? Yok.
Ha ya peynirin üstünden de çıkmana gerek yok. Karşıya gitmiyorsun. Gel gel. Bak.
Neredeyiz?
Oğlum karşı şu peynirin üstüne çık, anlayacaksın zaten.
He, anladım.
Ha? Raf orada. Ha? O geliyor, gene ona da vur. Aa, bu canımızı mı aldı? Ne oldu? Bir şeyler oldu.
Hallettim. Ben hallettim ama.
Hallettin. Evet, bir can da gitmiş oldu, olsun. Dön şimdi bu tarafa.
Şurada bir şey vardı.
Nerede?
Kalkmış mı? Yok.
Etiket falan var burada. Alacağız onu. Devam et.
Etiket değil. Bir tane bir yere priz gibi bir yere zıplıyordu.
Tamam, yukarıda işte. Daha üst kata bir çık daha. Şuradan yürü daha, daha alt raflardasın oğlum.
Daha da mı üst kat?
Tabii tabii daha üst kat. Çık oraya şimdi. Heh, orada da bir tane fare var.
Şurada.
O zıplıyor zaten. O da zıplıyor. Hop. Aynen, hiçbir şey almaz. Aha, vur vur vur. Dönmüş. Aşağı gider diye düşünmüştüm. Düşünmüştüm. Vur hadi vur. Evet tamam. Oğlum iki can kaldı.
Uy, havada vurdum.
Can kalmadı ha. Vallahi öleceksin. Dikkat et. Ölme yani. Şimdi bekle. Bir karşıda gazoz kapağı var. Onu alacağız.
Alayım çıkayım ama.
Alıp çıkacaksın mı?
Çıkacağım. Bir daha sonra canımı, canımı doldurup geri geleceğim.
Hmm, etiket de var burada ya, o yüzden. Tamam, al o zaman onu. Hadi al onu, gidelim, operasyonumuzu halledelim. Ayımızı kurtaralım. Sonra burada etiket var, onu da gösteririz.
Hop getirdim.
Evet, al getirdik.
Al bakalım.
Hayır, gene vermedi. Verdi kapağı ona.
Alayım canım.
Aa, verdi anahtarı zaten bize oğlum.
E zaten vermişti ya.
Zaten biz kapağı alıp buraya getirdiğimizde vermiş. Etrafa bakmıyoruz ki, anahtarı görmüyoruz. Aa, altınlara bak. Al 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 al. Peynir içine de girebiliyoruz burada.
Uuu, pe.
Peynirin içine girelim.
Peynir televizyon izleyeceğim.
Ya peynirde de burada da al.
Peynir televizyon izleyeceğim.
Aynen.
Oturun dostlar.
Peynir peynir koltukta.
Nyam. Alp Sanat açmışlar.
Evet.
İzleyelim.
<laughs> Ay, izleyelim oğlum.
Aa, G T A beş Superman videomuz var.
Yapma ya. <laughs> Devam şimdi. Oğlum buradaki her şeyi hallettik mi? Şu altını da al. doksan üç altın aldın. Güzel.
Tık.
Şimdi kapıda etiket var. Kapıya çıkacak. Kapının orada.
Şu ha kulbun mu?
Hatırladın mı? Kapının öbür tarafında. Kulpta falan değil. Kapının öbür tarafında. Kapının şöyle üstünde, üstünde bir yerinde bir etiket var.
İçeriden çıkmamız mı gerekiyor?
Şimdi evet evet yukarıya en üste çıkman gerekiyor. Gör önce. Gördün mü? Heh.
Gördüm.
Tam o noktaya doğru zıplayacaksın çocuğum. Heh. Yukarıdan. İşte bu. Gençler, bir adet çıkartmamız burada.
Şimdi direkt fare boss.
Buraya kadar gelmişken aynen boss'a giriyoruz hemen. Boss, boss geliyoruz. Atla, can da al bir tane bak. Bir can da al. Hop hop, güzel, tamamdır.
Son anda.
Zaten bir can alsan yetiyor. Şimdi hatırlarsan bu boss'u, çok kolay bir boss aslında bu.
Selamun aleyküm.
Tamam mı? Ellerini vururken kaçıyoruz pıt pıt pıt. Kuyruk dönmesi yapıyor böyle bir fıt fıt fıt.
Biliyorum.
O sırada da zıplıyoruz falan. Bir tur döneceksin, ondan sonra gelecek.
Hadi be.
Dön dön. Dönmeye devam et. Dön dön dön, gelir o şimdi. Dön sen dön, geldi. Gördüğün gibi. Burada bazı deneylere maruz kalmış bir faremiz var. Aslında bu farenin hayatı da bir üzücüdür yani. O yüzden ben bunu kötü karakter olarak görmüyorum açıkçası.
Ben de.
Muhammed abi. Yani üzülüyorum ben bu fareye.
Bu aslında mor balla zehirlenmiş değil. Onu bence bizim deney işi adamı, bizim bilim adamı.
Denek yapmışlar bunu, evet. Evet, bilim, bilim adamı ayımız bu fare üzerinde deney yaptığı için fare böyle olmuş. Bak daha iğneler üstünde duruyor yani. Deney yap, deney yap, deney yap.
Bana yaptığı onca şeyden sonra diyor. Bak. Deneyleri sırasında beni dev ve zeki yaptı ama beni serbest bırakmadı. Ben onun en sevdiği en büyük başarısıydım. Saklanmak için bodrum kapısını kilitlediğimi mi sandın? O bir tuzaktı ve sen tam içine düştün. Sen çok küçüksün küçük ayı. Seni kolayca ezebilirim. Haydi bakalım. Eller başlayacak şimdi vurmaya. Geliyor. Şimdi pat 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 pat. Kaç kaç. Kaçsana, kaçmıyorsun ki. Ortada kalma. Ka- elinin ortasında kalıyorsun ama. Öyle mi yapıyorduk oğlum? Ka- diğer tarafa doğru zıpla. Oğlum sen ne yapıyorsun ya? <laughs> Allah Allah. Heh, canı al oradan bir de. Zıpla. Ellerin ortasında kalma. Ellerin ortasında kalma. Kafa vuracak bir de sana. Kafa vuracak. Kaç. Heh, şimdi vuracaksın ona. Vur. Aa, yetişmedik. Bekle. Zıpla. Şimdi. Bekle. Hop kafa. Koş. Vur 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 bir tane. Abi yetişmen lazım ona. Olmaz ki böyle. Saatlerce oynarsın böyle yoksa. Muhammed Alp. Fare boss'tayız gençler.
O da o da pes etmez, ben de pes etmem.
Maalesef Muhammed Alp unutmuş oynamıyor. Oynamaya oynamaya yani. Bu kadar bu kadar mı unutur? Bu kadar unutmuş yani. Koş vur vur vur. İta- Abi yetiş şuna ya.
Ya vuruyorum vuruyorum.
Abi çıldırıyorum şurada ya.
<laughs>
<laughs> Allah Allah. Al canı al canı al. Zıpla. Heh, zıpla. Bekle. Bak ellerin arasında kalma. Eller gelecek şimdi. Eller geliyor. Ha, kafa vur vur vur. Bir tane vurduk. Tamam. Şimdi eller başlayacak gene. Şimdi ortada kal çocuğum ya da bu tarafa git. Heh. Bak kurtuldun ellerinin arasından. Kaç bu tarafa yani. Bu, atlayarak git. Canı al oradan hemen. Canı al. Zıpla düzgün. Düzgün zıpla. Düzgün zıpla. Heh. Bir daha. Bir daha. Tamam. Şimdi bekle. Eller mi geliyor? Eller mi? Kafa mı? Kafa mı? Kafa mı? E, kuyruk kuyruk zıpla.
Yine.
Zıpla. Öbür cana doğru gidebilirsin bir yandan.
Canım var.
Zıpla. Ha, canım var. Çünkü ama gidecek canın o yüzden hani hazır canın oradayken. Eller. Ortada kal. Ortada kal. Kal ortada. Az daha atlayarak atlayarak. Bu tarafa bu tarafa geç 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 geç. Atlayarak. Heh. Atla. Tamam çok güzel. Bekle. Gene geliyor. Kuyruk mu? Kafa. Kuyruk. Eller. Bu tarafa. Atla geç. Heh. Geç cana doğru git. Cana doğru. O canı al oradan. Heh. Heh. Aynen o tarafta uğraşıyor. Bak sen burasına geçmiş oldun. Şimdi geliyor bir daha ne yapacak bakalım. Kuyruk. Zıpla. Çok güzel. Zıpla. Çok güzel. Zıpla. Çok güzel. Zıpla. Haydi. Bundan sonra kafa atacaktır. Geliyor artık kafa. Kafa geliyor. Geliyor kafa. Hazır vur hemen. Vur. Öldü işte bu.
İyi ki de saymış.
Fare boss'u da böyle öldürdük gençler. Sırada doktor düştü buraya. Doktor hayırdır ya sen buraya geliyor muydun?
Nereden düştü?
Onunla araştığın için çok tehlikeli, teşekkür ederim. Tehlikeli ve öngörülemez biriydi. Benim aksime değil mi? Bir şey itiraf etmeliyim. Mor bal olayından önce bir gece biri evime girdi ve Kernel ile ilgili bazı çalışmalarımı çaldı. Yüzünü görmedim ama tam bir ayıydı. Tüm bu çılgınlığın arkasında arıların olduğundan emin değilim. Bence birileri onlara tuzak kurdu. Burada hikayeyle alakalı bize ipuçları veriyor. Kovana gitmelisin. Eminim gerçek bizi orada bekliyordur diyor. Evet, kovana gideceğiz. Kurtar oradaki ayıcığı hemen. Ayıcığı kurtar.
Öp,
Tamamdır. Sürdür diyelim.
Şimdi de exit.
Evet, şimdi çıkış yapıyoruz tekrardan. Hop, buraya geldik. Şimdi burada alacağımız bir şey var mı düşünüyorum. Yok. Etiketi aldık oradaki.
Ben hiç uğraşamam.
Boss'u kurtardık. Yukarıya çıkacağız şimdi. Devam et. Yukarıya çıkacağız. doksan altı altınımız olmuş bu arada. Altınları da çoğaltmaya bakalım.
Ben baba bir şey yapacağım.
Hmm.
Şunu yapamadan edemem.
Uçağı mı? Uçağı mı?
Uçak.
Yapamadan edemem. <laughs> Yapamam edemem yok. Yapacağım edeceğim. Çık yukarıya bakalım. Gençler buraya kadar izlediyseniz kanalımıza abone değilseniz abone olmayı, aboneyseniz de videoyu beğenmeyi unutmayın.
Beğendiyseniz de bildirimleri açmayı unutmayın.
Beğendiyseniz de yorum yazın. Bildirimleri de açın, yorum da yazın. Uçağı tekrar Muhammed Alp.
Ne oluyor lan?
Muhammed Alp.
Baba.
Bin bakalım. Şimdi uçağı kaldırmak çok kolay arkadaşlar. Aşağı tuşuna basarsanız yukarıya, yukarı tuşuna basarsanız aşağı gidiyor. Öyle değil mi oğlum? Öyle bir şeydi.
Aynen öyle.
Şimdi buradan hop şöyle uçtuk. Orada da altınlar varmış ha. Üç tane de orada altın var. Oğlum yukarı kadar çıktın ya neredeyse. Tamam, süpersin.
Bir daha ineyim şöyle.
Ya süpersin, oyalanma, devam et. Yukarıya çıktık. Şimdi burada da bazı etiketlerimiz ve ayılarımız var. Aşağıda mahzene inmemiz lazım.
Ya ben aşağı inmek istiyorum.
Şimdi böceğe dikkat et. Böceğe vur şuna bir tane. Gelecek sana.
Ya kaçıyor, kaçıyor.
Gelecek ama. Tak diye gelecek bir anda. Hızlı geliyor. Tak diye gelecek dedim sana ben. Bir daha gelir hatta. İki kere canını... Ah, tamam.
Uğraşacağım ben bununla.
Oradaki altınları al. Şimdi bazı ayılarımız var burada. Zıplıyorsun karşıya. Zıpla. Zıpla. Heh, tamamdır. Bekle.
Tam altında.
Anahtar nerede? Aldın anahtarı. Gösteriyor ayıyı. Ayının yanına gidelim. Sonra bu uçağı kullanacağız zaten oğlum.
Ayının yanına uçakla gidelim işte.
Git oğlum, tamam. Ayı uçak uçağı zaten başka bir şey için kullanacağız biliyorsun.
Bir daha alırız.
Heh. Ayımızı tekrar kurtaralım ayımızı.
Woohoo! Tam üstüne bindim.
Evet. Gençler bu arada şurada tam küçük bir bilgi vereceğim. Bakın ne yazıyor burada? otuz dakikada kurtardık bu ayıyı. Yani altın ayılar için ne gerekiyor? Gösteriyor burada bak. Madalya, altın madalya almak için kırk saniyede kurtarırsanız altın madalya alabilirsiniz.
kırk saniye.
otuz dokuz otuz sekiz yani daha düşük saniyelerde yaparsanız altın madalya. kırk saniyenin üstündekilerde de bakın elli dörtte gümüş vermiş. Muhtemelen elli üç saniyede falan da gümüş verecek.
bir dakika yirmi.
bir dakikada yirmi, yani bir dakikanın üstünde de kurtarırsanız e, bronz madalya veriyor. Yani altın, gümüş ve bronzu bu şekilde alabiliyorsunuz.
Çok kötü.
Yani biz şu anda bir bölüme girdik ya.
Aynen.
Kurtara kurtara ilerlediğimiz için otuz dakikadır oyunu oynuyoruz. O yüzden şu anda altın alamayız ama oyunun bu aşamasından ana köye çıkıp tekrardan girdiğimiz zaman her girdiğimizde hangi ayıyı kurtaracağımızı belirleyeceğiz.
Hızlıca
Sonra o ayıyı gideceğiz, kurtaracağız. Sonra tekrar ana köye çıkacağız. Sonra gideceğiz, onu kurtaracağız, ana köye çıkacağız. Bu şekilde altın madalyaları alabiliyoruz.
ayı köyüne, ana köy değil, ayı.
Ana köy, ayı köy, ana köy, ana köy yani merkeze çıkıyoruz.
Ana köy, an, anne köy.
Ayı köyüne, ayı köyüne. Tamam. Biniyoruz.
Banyoya.
Hayır, banyoya değil. Banyonun, banyoya doğru git.
Nereye, nereye?
Kapının orada şey var, etiket var, onu alacağız. Banyoya doğru git.
Kapıda mı tam?
Evet, kapının üstüne çıkacaksın. Banyo, uçakla kapının üstüne çıkıyordun, unuttun mu?
Bak böyle. Aynen aynen. Hop işte bu. Dur orada. Aynen uçak da durdu vallahi. Gel gel. Bak orada bir etiket var. Bak kapının ucunda bir etiket göründü.
Uçağa yine binebilirim.
Gördün mü kapının?
İstiyorsan uçağa yine binip gidebilirim.
Tamam. Ucundaki etiketi al, ondan sonra binersin oğlum. Tamamdır. Bir çıkartma daha vardı. Neredeydi o? Onu hatırlamaya çalışıyorum. Ee,
Baba şimdi uçakla nereye gideceğim? Bir yere.
uçakla şimdi içeriye, ha, buraya girebilirsin. Aa, mahzene ineceğiz. Mahzende biliyorsun Grogo var. Timsah Grogo. Bayağı uzun o bu bölüm ya. Bu bölüm bayağı uzun değil mi? Şurada kurtaracağımız ayı var bir de oğlum. Gel bir dakika. Şurada anahtar var. Evet evet. Yukarı çıkacağız. Orada da anahtar var.
Yukarıya ben şeyle çekeceğim ya, uçakla.
Tamam. Trenle mi? Uçakla mı? Ha, olur. Uçakla olur. Tekrar uçağa bineceğiz. Ta karşıya gideceğiz. Anahtar rafta. Yukarıya kaldırıyoruz uçağı gençler.
Rafa mı?
Gördüğünüz gibi. Aşağı bastığınızda yukarı. Aynen o rafta oğlum. Çok güzel yere geldim valla. Şimdi bu raftan anahtarı al. Aşağıda zaten ayı gösteriyor sana bak ok işareti. Ayının neyin, hangi ayıyı kurtaracağını.
Bir saniye baba.
Gene uçağa binmek istiyorsun sen. Biliyorum seni. Ama boş ver. Aa yakala. Bindin mi? Bin.
Binemedim.
Hadi. Binemedin. Hayır.
Ama üstüne bastım.
Tamam üstüne basın.
Şu eve de girelim.
Aa, evin içine giriyoruz. Buradaki ayıyı kurtaracağız.
Buradaki ev miydi? Ben burada bu olduğunu bilmiyordum.
Evet o ayı bunu.
Rastgele girelim dedim. O kadar.
Ha, ben söylüyorum da dinlemiyorsun beni. Sürdür bakalım. Tamamdır. Bu ayı da kurtarmış olduk.
Uy.
Kaç ayı kurtardık şu anda emin olamadım ama bayağı kurtardık. Daha kurtarmadığımız ayı var. Mahzene gideceğiz. Etiketin diğerinin yerini hatırlayamadım oğlum. Sen hatırlayabiliyor musun? Mahzende de ayı var ya, onu kurtaralım hemen. Devam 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 devam. Lavabodan direkt oğlum. Lavaboya bence şey yap. O yoğunlaş.
Neden?
Çünkü lavabodan girince doğru yere giriyoruz.
Baba görüyor mu?
La- görüyorum oğlum. Lavabodan girince doğru yere giriyoruz. Biliyorsun burayı kırıyorduk. Nasıl yapıldığını göster dostlarımıza.
Biliyorum. Bab arkadaşlar bakın.
Evet.
Sizde bu var mı?
Aa çok güzel. <laughs>
Uhu. Ama şöyle.
Ne çıkıyor orada? Bir şey çıktı orada yazı olarak az önce.
Nerede?
Tam böyle sanki.
Ha, şunun üstündeyken.
Ha olabilir.
Kırmak içindir.
Tamam. Kırma şeyi çıkıyor demek. Zıpla kır bakalım. Mahzene giriyoruz gençler. Aşağıya.
Uy.
Burada değişik bir macera var.
<laughs> Baba burada bile.
Şimdi bunu kurtarmak için evet.
Burada bile.
Aynen. Şimdi bu kolu açalım. Bunu kurtarmak.
Tık.
Bu arada Ninja Kaplumbağaları da gösterebiliriz burada. Ha. Dur önce gidelim şeyi.
Gerek yok, saldırıyor onlar falan.
Saldırmıyorlar ya. Bir şey olmuyor, ne olacak? Önce Gorogo'ya gidelim.
Ben buradan gideceğim.
Önce Gorogo'ya. Bu doğru yol mu şu anda sence? Bence değil. Burası değil.
Çıkış yolu burası.
Çıkış yolu burası. Sen dön böyle. Timsah Gorogo'ya gidelim.
Ben buradan gitmezsem video uzuyor ya.
Tamam böyle. Evet böyle gidelim. Timsah Gorogo orada bir yerde oğlum.
Orada mı? Orada.
Hı, orada. Devam et.
Ha, tam orada.
Ağzını göreceksin şimdi muhtemelen. Köşeyi dönünce orada bir yerde. Evet Gorogo burada.
Yok. Ha.
Timsah Gorogo'nun bize ihtiyacı var. Bu iyi bir arkadaşımız. Timsah Gorogo. Hı.
Ağzına giriyorum Gorogo.
Gir bakalım.
Sakin ol.
Gorogo açıyor ağzını ve bunun ağzında bir anahtarımız var. Bunun da midesinde hazımsızlık yaptığı için zarar veriyor ona.
Hop. Nom nom.
Şimdi o anahtarı kurtaracağız.
Baba yukarıdan geliyoruz biz. Tam şuradan geliyoruz.
Evet.
Buradan değil.
Devam ki oğlum. Devam ki. Devam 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 devam. Mideye doğru gidiyoruz. Abi abi haydi mide mide. Şimdi midenin sularını temizlememiz lazım. Canımız full zaten.
Biliyorum.
Bak göz işaret koymuşlar vur diye buraya. Abi bu yoktu normalde güncellemelerle. Sürekli oyuna bir şeyler geliyor. Şimdi buraya da vur hemen.
Buraya mı?
Patırt. Evet. Her atladığın yere vuracaksın. Kırmızı iken onlar koyu kırmızı oluyor vurdukça sen. Gördüğün gibi. Ona da vur.
Çok güzel. Ya, ya <laughs> Ay nasıl yaptım böyle bir şey?
Ah. Ben oraya basmadım.
Tamam, kırmızıya atla. Heh. Abi nasıl yapabiliyorsun bunu oğlum? He?
Ben şu canı bir alayım.
Şimdi burada bütün canlarını ver de öl yani. İste, olur, istersen. He? Atla ona da vur. Vur bit, zaten vurduğun zaman bitecek. Yeşil bir şey daha ondan sonra kalmıyor. Heh. Alabilirsin onu da madem al. Evet, dön şimdi. Anahtar nerede?
Başka bir yerde.
Anahtarı al. Evet. Tekrar girdiğimiz yerden çıkıyoruz.
Anahtar yemiş. Anahtar.
Anahtarı, anahtarı yutmuş yanlışlıkla. O da ona sıkıntı yapmış.
Aa, burada ne var?
Oradan bir şey yok oğlum. Tuvaletini yapıyor oradan. Hadi yukarı çık.
Ha.
Tabii tabii.
Küçük tuvaletini yapıyor.
Ağzından girdik ya. Ağzından girdik. Tekrar ağzından çıkacağız biz oğlum. Başka yerlerinden çıkmıyoruz. <laughs>
Aynen anladım anladım.
Tamam.
<laughs> Anladım.
Hadi bakalım yukarıya doğru. Ayıcığa gidelim karşıya. Git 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 karşıya ayıcığı kurtaralım. Ayıcığımızı da kurtaralım. Kaç oldu bu ayıcık kurtarmalarımız? Bir tane de paralı ayıcığımız var. Parayla kurtaracağımız. Onu da kurtaracağız. Atla hemen. Bunu da kurtar. Göster. E, e, sürdür. Tamamdır. Vallahi başka sanırım kalmadı. Bir tek parayla kurtaracağımız ayıcık kaldı. Ninja kaplumbağayı görebiliriz. Gel buraya. Gire, girelim yanlarına onların da.
Tamam tamam ya.
Hemen girelim ya. Bir görelim onları. Vallahi güzel oluyor. Şöyle şuradan gir hemen.
Aynen.
Ninja kaplumbağa burada gençler. Buradan giriyoruz. Mahzene girdikten sonra. Şöyle şuraya adımımızı atıyoruz. Böyle bir yer geliyor burada. İlerliyoruz, ilerliyoruz, ilerliyoruz. Kafamızı şuradan yukarıya kaldırıyoruz. Anam bir bakıyoruz ninja kaplumbağalar. Hayırdır ya? Ne işiniz var sizin burada?
Pizza, pizza çalmışlar.
Pizzaları da var abi.
Pizza çalmış.
Donatello, Rafael, Michelangelo. Bir de ne vardı? Vallahi ben de unuttum. Neydi? Michelangelo, Donatello, Rafael.
Ha, şimdi toplandık ekip.
Evet, ekip bana horona başladık.
Böyle hiç çekmemiştik. Böyle hiç çekmemiştik. Böyle bir çekelim. Nereden çekiliyor?
Böyle. Ya, fotoğraf mı?
Aynen böyle kaykayla hiç çekmedik.
He, kaykayla fotoğraf şöyle çekiliyordu.
Hatırlıyor musun?
Ee, şuradan oğlum fotoğrafa giriyorsun. Her ayı kurtaralım. Aa, bu seviyedeki her ayı.
Ne?
Önce ayıları kurtaralım. Bir dakika, kaç ayı kaldı? Bir ayı daha varmış. Onu kurtardıktan sonra çekebiliyoruz.
Aga be, böyle bir şey yok.
Boş ver. Aynen ya. Neyse fotoğraf çekmiş olmayalım.
Dur.
Böyle biz buradan çek, ben buradan çekerim fotoğrafı.
Ay.
Poz ver. Poz ver, şuraya bak. Ben fotoğraf çek. Ayıları da arkamıza koy. Heh, poz ver.
Dur sen koluma dokun.
Şöyle bak. İşte bu kadar. Fotoğrafımızı da kendimiz çektik.
Baba, baba dalgıç gibi bak şimdi. Şu kafamın üstüne bak. Oo.
Evet, tamamdır.
Dalgıç gibi daldım.
Güzel. Burada da böyle ninja kaplumbağalar var gençler. Böyle oyuna bir eklenti yapmışlar. Güzeldi yani.
Kuşum suyu çok seviyor.
Şimdi dala dala gidiyoruz şeylere. O sıçanları, fareleri öldüre öldüre gideceğiz.
Fare onlar. Sıçan niye diyor?
He, fare onlar. Sıçan daha büyük değil mi? Şuradan.
Ben farenin üstüne atlayacağım. Onlar benim üstüme değil.
Aynen aynen. Dal.
Ya Allah.
Ya işte bu ama olmadı. Vur bir tane. Tokat ata ata hepsi öldürülüyor. Hiç heyecan yapmana gerek yok. Sırayla hepsine tokat at. Tak. At ona şimdi. Tak tak. At tokatı. At at at. Tokatlarını vuramıyorsun işte. Tokatla tokatla. Döneceksin vuracaksın ya. Döneceksin vuracaksın, bu kadar ya. Bu kadar büyütecek bir şey yok bunda. Bak burada üç tane can verilecek bir yer değil burası oğlum. Profesyonel olacaksın. Al canı hadi devam.
Direkt ben gireceğim.
Haydi bakalım. Direkt gireceğim mi? Korkuyor derler ama Muhammed abi. Korkuyor derler. <laughs>
Hayır.
Atla yere vur, yere vur. Atla yere vur. Onlara vurmadan giremezsin. Giremezsin onlara vurmadan. Anla bir çocuğu.
Girerim.
Vurmadan giremedin işte. Giremezsin. Şu karşıya zıpla. Ta oraya.
Ta karşıya mı?
Oraya kadar zıplayabilir mi bilmiyorum buradan.
Ya Allah.
Denemen lazım.
Bismillah.
Hayır. İşte bu tutundu işte bu ya.
Uh, son anda.
Çok iyi bir zıplamaydı ya. Oğlum çok iyiydi vallahi gerçekten.
Uf, çok iyi zıpladım.
Bir dakika, şurada bir yerde sanki hatırlıyorum da bir şey oğlum. Yani burada bir yerde sanki bir sticker olma ihtimali var mı? Neredeydi?
Baba çiçek açtım <laughs> sen beklerken.
Hmm, çiçek açtın oğlum, güzel. Neyse yüz yetmiş beş oldum bu arada. Gidip ayıyı kurtarabiliriz.
Tam oldu tam.
Sticker'ın bir tanesini yerini hatırlayamadım gençler yani. Neredeydi? Şimdi dönüp bir daha videolarımızdan bakmak istemiyorum.
Lego şeyinde olabilir mi?
Yok be, orada olamaz. Ama nerede olabilir?
Ama burada da varmış. yüz yetmiş dokuz oldu. Orada da var.
Altın mı varmış? Ha, orada altın olabilir de şey olamaz.
Hı hı.
Sticker olamaz. Sona doğru yaklaştık gençler. Son bir ayıcığımızı kurtaracağız.
Nerede?
Şurada, şurada da renkli bir yer var biliyorum oranın üstünde. Ama gelmişken istersen gir oraya da bak çıktığım yüzünden. Boş ver. Git ayıyı kurtar. Ayıyı, ayıyı kurtarma yerine git. Aç bakalım bunu da. Yes! Şimdi gençler bakın sürdür.
Sonunda be. Şimdi fotoğraf çekmeye gidelim bittiyse buradaki ayılar.
Ha, buradaki bitti. Fotoğraf çekmeye gidebiliriz. Fotoğraf mı çekmeye gidelim? Çok uzayacak ya.
Hı hı.
Boş ver, çekeriz sonra. Ben orada çektim zaten.
Tamam, çektin mi?
Hadi. Bu ayıyı da kurtardık. Gençler burada sekiz ayıyı kurtardık. üç etiket vardı. İkisini gösterdik. Birisini de zaten daha önceki videolarda üçünü de göstermişizdir ama ben bayağıdır burayı oynamadığım için hatırlayamadım açıkçası. Bilen arkadaşlarımız yorumlara yazsınlar. Efendim oğlum.
Çok iyi atlayacağım.
Çok yok. <laughs> Kanalımıza abone değilseniz abone olmayı, yorum yazmayı, videomuzu beğenmeyi unutmayın gençler. Hepinizi çok seviyoruz. Hoşça kalın.
Dostça kalın. Baba bekle, kapatmadık şimdi.
Hmm.
Çok iyi atlayacağım.
Atla. Uuu. <laughs>
Wing. Geri giriyordum. Geri gireceğim baba bak.
Seni ısırırım seni.